Kardeşlerinin bursunu falan anladım da. Kadir'in ne işi var burada?
O da Akif amcanın koca yürekliliği işte. Bir işi olsun diye bu varoşu da buraya soktu.
Günaydın gençler.
Günaydın.
Ne o? Üç silahşörler ayrı mı hala? Barışmadınız mı Harika'yla?
Ay yok. Kafasına bir şey geçirmeden kendimi ödeşmiş saymam. Gıcık.
Başkası senin yerine geçirmiş anlaşılan.
Ne oldu sana?
Şimdi adım o vahşiyle aynı cümlede geçince neden sinirlendiğimi anladınız mı? Yeterli mi bu sizin için?
Ömer mi yaptı bunu?
Evet canım.
Harbi mi diyorsun?
Hafta sonu sizde kalmasının bedeli biraz ağır olmuş galiba.
Çok geçmiş olsun Harika. Gerçekten psikopatmış ya.
Öyle. Sağ ol canım.
Ben iyice tilt olmaya başladım bu herife.
Gel biz eşyalarımızı bırakıp bir kahve içelim ya ha?
E tabii. Kimse bir ağzının tadıyla hakkını bildiremedi ki Ömerciğe.
Bildireceğim ben bildireceğim. Sen merak etme. Hem de öyle bir bildireceğim ki o Denyo abisiyle beraber ailecek bildireceğim. Hepsini paket edeceğim.
Ya ben Wonderful'un böyle bir manyaklık yaptığına hala inanamıyorum. Kafam allak bullak.
O kıza ayran budalası gibi bakmandan zaten kafanda bir sorun olduğu belliydi Olcan. Tescillenmiş oldu böylece.
Ya boş boş konuşma sister ya. Zaten durum çok acayip. Wonderful'un bu yaptığı var ya, en kral psikopat manyak filmde yok bak söyleyeyim. Ya kendi kendine vurmak ne demek?
Olcan kapatsam bu konuyu ya. Zaten karşılaşacağım diye gerginim.
Sen niye geriliyorsun ya? Bırak o gerilsin. Manyak olan o. Hem de ne manyak. Bir sen anlamadın bunu kardeşim.
Siz geçin, ben şu ilanları asıp geliyorum.
Tamam, sınıfta görüşürüz.
Ne işi, ne ilanı?
Küçük sınıflara ders vereceğim. Yani niyetim o.
E, iyi fikir oğlum, süpermiş.
Fikir iyi de bakalım iş yeri bulabileceğiz mi?
Dövüş dersi verseydin senin için daha iyi olurdu.
Anlamadım.
Harika yaptığını gördük de. Ya kardeşi olacaksın bir de. Yaptığın o kadar korkunç ki.
Bir şey yapsaydı haklı olabilirdiniz de yapmadığı için boş boş konuşmayın isterseniz ha. Hadi.
<laughs> Anlamadım.
Boş ver olacağım. Belli ki harika doldurmuş bunlar işte. Baksana şunların bakışlarına ya. Kızım sen manyak mısın? Senin derdin ne?
Bunu sen mi söylüyorsun gerçekten? Tescilli manyağın kim olduğu belli bence.
Hala yalan söylüyorsun. Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun ya.
Şampiyon, sen bir geri dur istersen.
Kes sesini. Bunu sen yaptın. Sen kendi kendini yaraladın.
Sen hayal falan mı kuruyorsun? Aa, <laughs> kafan mı iyi senin be?
Bana bak. Hadi Tolga'yı kendine dengin gördün, saldırdın falan da. Hiç mi utanmadın bir kız el kaldırırken ha?
Ben harikaya el kaldırmadım. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Değil mi?
Ha, kendi kendine oldu diyorsun yani, öyle mi?
Ya siz hala ne tartışıyorsunuz burada? Evet, harika yaptı. Annesiyle Ömer'in arasını açmak için, çünkü deli gibi kıskanıyor onları.
Aa, ne kıskanacağım bunu be? Hem annem onu sevseydi kovmazdı. Anlatmadın mı bunu kardeşlerine?
Vay! Anne oğul draması sona erdi demek ha? Sen de geç bulduğun, erken kaybettin be Ömercik. Çok yazık.
Ne oldu? Çok mu hoşuna gitti? Duygusuz, ruhsuz vampir. Ne olacak?
Ya niye öyle diyorsun ama tatlım ya? Benim de duygularım var, biliyorsun bunu. Üzme beni.
Ay. Ya bak şu an çok sevindim gerçekten. Ne mutlu bana seni üzdüysem.
Ya bayılıyorum bu aşk nefret ilişkimize var ya, bayılıyorum ya.
Ne oğlum hayırdır? Aşk meşk, ha?
Ay, üf. Ay sıkıldım sizden, çok sıkıcısınız ya. Nefret ediyorum hepinizden.
Ya sen galiba bizim sana bayıldığımızı falan zannediyorsun.
Senin etrafında dolaşan insanlar bile senin manyaklığından korktukları için yanındalar. Bil diye söylüyorum.
Pardon? Ne manyaklığımı gördünüz ya?
Ay ne manyaklığımı gördünüz diyor ya. Hangisinden başlayalım bebeğim? Daha geçen gün Doruk'u kıskandın diye sınav kağıtlarını çalıp Asiye'yi suçlamadın mı? Yüzüne gerçekleri vurdum diye beni de soğuk hava deposuna kapattın mesela.
Uydurma ya. Yalancı pislik.
Ağır ol. Harika, vallahi çok sıkıldım senin şu sıfat tamlamalarından ha.
Harika. Bir daha benim hakkımda kimseye yalan yanlış konuşma. Seni son kez uyarıyorum.
Ya bir şey diyeceğim. İki saattir konuşuyorsunuz, dinliyorum. Herkes de bir atar tutar. Harikaya ne olacakmış pardon ağzını açarsa? Sen bir bahsetsene bana ondan.
Seni ilgilendirmez. Sen niye sürekli benim ayağımın altında dolaşıyorsun ya?
İlgilendirir, ilgilendirir. Oğlum bak zaten sana sinir oluyorum. Dövdürtme kendini bana.
Sen kimi dövüyorsun lan çubuk kraker?
Oğlum buna bak.
Oğlum yavaş lan. Hop çekil. Bas lan geri. Bak seni bir daha döverim. Bu sefer Allah'ın kulu elimden alamaz ha.
Çocuklar, ne oluyor burada?
Hocam şimdi biz arkadaşlarla eğleniyorduk. Yani...
Zil çaldı herkes sınıfa. Hadi içeri.
Hesaplaşacağız Ömercik.
He.
Ömer. Herkes toplanmıştı. Bir şey mi oldu?
Harika ve saçmalıklar işte. Yani özeti bu.
Ne yaptı yine?
Anlatırım gel. Ayşe. Eski yerine geçsene sen. Bir şey olursa ben müdürle konuşurum.
Tamam.
Ee, sen otursan ben oturmazdım zaten.
Son ders kaldığımız yeri açalım kitaplarda lütfen.
Hocam Kulüpler Birliği toplantısı vardı, kusura bakmayın.
Geç Doruk'cum. Biz de yeni başlıyoruz zaten.
Baksana, harbiden bu ezik mi sana vurdu yoksa gerçekten kendi kendine mi yaptı?
O kim be bana dokunabilecek? Tabii ki de kendi kendime yaptım. Biraz tiyatro yeteneği, biraz gözyaşıyla Ömercik kapı önüne kondu. Mutlu son.
Wow, harbiden harikasın sen ya. Korkulur senden.
Tolga telefonu kaldırıp kitabını açar mısın lütfen?
Tabii hocam. Ne demek?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.